Evet, Saint Petersburg'dayız. Saint Petersburg limanına gireceğiz. Girişten önce buz devri gibi burası, şu anda dışarısı eksi on beş yirmiyi bulmuş durumda. Parça parça buzlar bizden önceki buz kıranlardan kırılarak eee, yol açıldı. Bugün de söyleyeyim, yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç Allah'ın izniyle Saint Petersburg limanına gideceğiz. Kılavuz kaptanımızı aldık. Saint Petersburg limanına giriyoruz. Liman girişi daha böyle. Buzlar yavaş yavaş geliyor. Karı da atmaya başladı. Buzlar da geçiyor.
One zero five.
Baba baba buzlar geçiyor ya.
А не, мы по вашей проводке одни и еще Петроград.
Baksana uf.
Семена Дежнева, добро получили на обгон.
Parça parça buzlar. Bu ne ya?
Buz tarlası resmen. Buzistan.
Петербург, радио девять, Газпром нефть на связи.
Yanaştık iskeleye. Buzun kalınlığını görüyorsunuz. Resmen dışarısı buz tutmuş durumda. Gemi hareket edemiyor zaten, buzun içine saplandık. Yükü aldıktan sonra çıkacağız. Etrafı kıracak yine tekrar romorkör buz kıranlar. Biz tekrar onun vasıtasıyla e, çıkışa gidip oradan seferimize devam edeceğiz. Yaklaşık eksi on on iki derece bir soğuk var. Karşı şehir yürüyerek geçeceksin sanki buzun üzerinden karşı tarafa.